Hayalinde hiç gökyüzüne resim çizdin mi? Ben her gece çiziyorum seni hayal ederek. Kimi zaman siyah beyaz kadar yalan, kimi zaman farklı renkler seçiyorum. Karma karışık duyguları anlatan. Bazen gökyüzü olup susuyorum. Bazen toprak olup rüzgarla savruluyorum. Kırık bir dal misali asılı kaldığım yürekten bir gün kopacağımın tedirginliğini yaşıyorum. Bazen garip bir öfke sarıyor içimi, sebebi belli olmayan. Ne zaman sen takılsan aklıma, güzelim bakışlarındır aklımda kalan. Küsemem ki, kırılamam ki, kıyamam ki. Senin hayalin bendeyken, ey vefasız, ben sensiz olamam, olamam, olamam ki. Siyah aşıkken maviyi sevemez insan. Hep yarım kılıçların gölgesi esir alır yüreğimizdekileri. Aslında incitmek istemeyiz. Ama bir çare yalnızlıkların esiri olur yüreğimizdeki zayi olmuş sevdalarımız. Yalan hayatlarda gönülden tapılan sevdaları bozmak isteyen ihanetlerin bir ömür düşmanı olurum bilesin. Kurduğum hayaller senin değil, benimdir bilesin. Bir ömür düşman olmak istemem seninle. Ama sen bu sevdanın adını yasak koyarsan, sen bu sevdanın adını yasak koyarsan, bil ki bir ömür günahlarıma ortak sayarım seni, ortak sayarım bilesin. Her şeyi söyleyip anlattım sana, yaşadığım günahın hesabını sorma bana. Ben doğruyu söyledim sana, sen kandın hep yalan ve iftiralara. Şimdi diyorsan ki ardına bakmadan git. Gittiğimde günahlarıma ortak sayarım seni, ortak sayarım bilesin. Hayallerimi, hayatımı senin sevdanın üzerine kurdum. Ortasını hiç hesaba katmadan. Hep kırıla kırıla yaşamaktan yoruldum bilesin.
Vuslatsız sevdalarda zordur sevdalı olmak. Oysa ben sana sevdalanarak sevdamı vuslata taşıdım. Zayi oldum bilesin. Şimdi deli karayel esip de yüreğimdeki acılarımı silse, süpürse, yüreğim o kadar söz dolu ki ama dilim dönmüyor söylemeye. Hep aşka beden değil, bedel lazım dedim de, dediklerim zay oldu, dediklerimi zayi ettin, zay oldum bilesin, bilesin, bilesin. Son bir dileğim var sevdiğim, dinle ahuzarımı. Öldüğümde ne olursun gözlerimi sen kapa. Dokunmasın senden başkası, dokunmasınlar sana doyamadığım bakışlarıma. O anda yüz ifademe iyi bak olur mu? Ben istemem belki ama kalbim mutlaka görmek ister seni. Usulca eğil ve kulağıma fısılda. Bebeğimsin de, sevdiğimsin de, tek tanemsin de. Yüzümü görmek ağır gelirse eğer, mezarda ilk toprağımı sen at üzerime. Ama ne olursun en azından bir kez ağla. Gözyaşın damlası aksın toprağıma. Unutup beni bir başıma bırakma buralarda. Ara sıra yine gel, eğilip mezar taşıma. Ben de seni sevmiştim de olur mu? Ben de seni sevmiştim de, yalandan da olsa ben de seni sevmiştim de. Deniz eğildi kulağına martının. Yapma dedi ve ekledi. Maviliğime aldanıp dalma sularıma. Balık yaşamıyor içimde artık dedi. Sadece balık için mi dalıyorum sanıyorsun maviliğine? Ya neden diye sordu Deniz. Sen ve ben dedi martı. Birçok aşığın fotoğraflarında aynı karede yer alıyoruz. Birçok ayrılanların sakladığı resimlerde de. Şimdi seni terk etmiş olsam, o fotoğrafları da terk etmiş olmaz mıyım? Ben açlığa ayıp olmasın diye değil, aşka ayıp olmasın diye hala sendeyim, sende.
Yırtık bir beyaz sayfa, hep eksik olanlarla dolu. Ne önemi var ki? Duvar saati de durmuş, zamanın durduğu gibi. Yasaklar cazip gelir ya, ondan mıdır bu özlem sana? Ey kalbinde kör kurşun taşıyan, ne zamana kadar susacaksın, gözlerinde konuşmuyor artık. Anlamak da zor. Hani bugün de yoksun, yine yalnız bu beden. Olsun, ben böyle de mutluyum. Hiç olmadım ki zaten. Kırık aynada var yarım bir yüz. Yarısı karanlıkta kalmış. Aydınlığa hasret. Korkuyorum uyumaktan. Ya unutursam? Ya ağır gelirse tekrar hatırlamak? Taşıyamam diye mi saklarsın kendini? Yoksa korkun esaret midir? Yüzündeki hüznün var aklımda yar. Sana uyumadım, sana susuzum. Çekilmesi zor bu düzene, alıştırıyorum kendimi. Bana göre değil bu haykırış, ne olur bitsin. Bitsin artık bu çile, bitsin bu çile. Yalan değil, sahte değil. Gözler yalan söylemez ki. Hayal değil, umut değil. Gözler yalan söylemez ki. Ah etme yar, içim sızlar. Kanar ciğerde acılar. Elbet biter bu sancılar. Gönül yalan söylemez ki. Gitme dedim dinlemedin. Efsun duymuş bilemedim. Gel şeytana uyma dedim. Kalpler yalan söylemez ki. Nasıl da bitti anılar. Yarım kaldı hatıralar. Hançeri de bu yaralar. Yürek yalan söylemez ki. Yürek yalan söylemez ki. Söylemez ki. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Hepinizi çok seviyorum.